Herkese merhabalar. Bugün bir istek üzere kısa bir K-pop eleştirisi yapacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim ki ben de K-pop dinliyorum ve seviyorum da. Bir de bilmeyenler için K-pop Kore pop yani Kore müziğine deniyor. K-pop grupları ve idolleri hepsi bir şirkette çıkış yapıyorlar. Böyle bir sürü şirket var. Ve bu K-pop idollerinin %1'i falan ünlü oluyor. Ayrıca hepsi çok fazla acı çekiyor. Şirketlerin verdiği cezalardan başka bir de antiler tarafından sayısız tehdit alıyorlar. Hatta bu yüzden kendi canına kıyan idoller bile var. O yüzden sahnede ağlayan bir idol görüyorsanız şaşırmayın. Bir de yaptıkları zor bir iş. Gördüğünüz gibi çok zor el hareketleri ve danslar var. Ve bunları her konserde yapıyorlar. Bir de çok zor yüksek notalar ve
이제 달려야지 뭘 어떡해. 난 철없어 겁없어 man. Middle finger up, F you pay me. 90s baby, I pump up the jam. 달려봐 달려봐 오빠야 Lambo. 오늘은 너와 나 젊음의 gamble. 감히 날 막지마. 혹시나 누가 날 막으려 하면 go brrr, Rambo.
가끔 쓰러진대도 I'ma shine as bright as diamonds, say my name.
다시 일어나. Now watch me do it all again.
Bu şekilde bir de elemeler falan da bayağı adaletsiz yani. Hatta size bir kız göstereceğim ve bu kız elenmiş yani.
난 미처 몰랐어 내 맘이 이리 다채로운지. Yeah. Yeah. 꿈을 꾸게 해. 이 방은 작은 heaven. 춤을 추고 내 실컷 어지러울 만큼. Oh my, oh my god. 한 칸 더 채우고 있어. 잘 봐. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You make me feel like 11.
Ha bir de visual denen bir şey de var. Bu da tamamen Kore Beauty standarta göre seçiliyor. Kore Beauty standartı çok fazla uyan insanlar da var. Mesela %100, %99. Bir de K-pop'un en popüler grupları BTS ve Blackpink. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ama ben hangi grubu stanlıyorum diye sorarsanız eğer G-Idle ve aespa'yı stanlıyorum. Siz hangi grubu stanlıyorsanız yorumlara yazın. Bugünlük bu kadardı aşklarım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın.